Hatay Kent Konseyi dördüncü Olağan Genel Kurul toplantısını yaparak yeni başkan ve yürütme kurulu üyelerini seçti. Genel kurul toplantısına dört yüz elliye yakın delege, Vali Yardımcısı Bekir Sıtkı Dağ, Hatay Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Armağan Teköz katılırken vatandaşlar ve basın mensupları toplantıya yoğun ilgi gösterdi. Hatay Kent Konseyi Başkanlığı'na Mehmet Ali Yapar seçilirken, Yapar'ın divana sunduğu tek liste yürütme kuruluna seçildi. Toplantının açılış konuşmasını yapan Hatay Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Armağan Teköz, Başkan Öntürk'ün selamını katılımcılara ileterek delegelere yoğun katılım gösterdikleri ve altı Şubat depremlerinden sonra kentin kültürel, sosyal, ekonomik ve fiziki olarak yeniden ayağa kalkma sürecinde ellerini taşın altına koyma isteklerinden dolayı teşekkür etti.
Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Öntürk Bey'in selamını sizlere iletiyorum. Biraz önce öğrendim ki dört yüz elli kişiye yakın saygıdeğer delege Kent Konseyi davetimize katılım göstermiş. Sayın Başkanımız Mehmet Öntürk önderliğinde ortak akıllı şehirlerin tamamına hizmet etmek istiyoruz. Burada gördüğünüz gibi Hatay'a katkı sağlamak isteyen herkesi davet ettik. Çünkü Hatay için fikri olan herkesin buraya gelip fikrini söylemesini istiyoruz. Buradaki katılım bu samimiyetin en büyük örneğidir. Birlikte yönetim ortak akıl anlayışıyla Hatay'ı en kısa sürede samimiyetle, gayretle yeniden ayağa kaldıracağımıza gönülden inanıyorum. Katılım gösteren herkese teşekkür eder, sevgiler, saygılar sunuyorum.
Genel kurulda delegeler tarafından Kent Konseyi Yürütme Kurulu Başkanlığı'na seçilen Mehmet Ali Yapar, zor bir süreçte göreve talip olduklarını vurgulayarak şöyle konuştu.
Çok zor bir süreçte, çok zor bir göreve talip olduğumun bilincindeyim. Ancak yaşadığımız bu muhteşem topraklar bizden hizmet isteyecek olsa o gün bugün olmalı. Bu güçlü ve çok yönlü konseyin her üyesinin aynı hizmet aşkıyla elini taşın altına koyacağına sonsuz bir inancım var. Gerek konsey görevinin, gerekse gönüllülerin her ilçenin her köşesine ulaşıp tüm eksikleri tek tek, tek tespit ederek başlattığı bir çalışmadan varılacak sonuçlar kusursuz olur kanaatindeyim. Tam bir mütabakatı temsil edecek bu konsey çok sesli, çok renkli, çok güçlü. Büyükşehir Belediyesi'ne vereceğimiz tavsiye kararlarımız harici toplumsal bir görev üstlenmeliyiz. Bu konsey Hatay'ın tek ses, tek vücut, tek güç olmak istediğini tüm yetkililere ve Hatay halkına haykırmalıdır. Demeli ki Hatay insanca, kardeşçe, rahat ve huzurla yaşayacağımız bir il olmalı. Demeli ki korktuğunuz her sorunun karşısında biz varız.
Hiçbir vatandaşımızın hakkı heba olmamalı. Demeli ki demografik yapı bozulamaz. Mahalle kültürümüz muhafaza edilmeli. Demeli ki huzur içinde yaşayalım diye bu şehirde işsizlik sorunu kalmamalı. Herkes yaptığı işin bedelini almalı ama kimse fahiş fiyat istememeli. Biz Hatay'ız. Hatay demek, hoşgörü demek, medeniyet demek. Birbirimize sarılarak ağlayıp tekrar güleceğiz. Bu kent halkını çok mutlu etti. Ta ki altı Şubat'a kadar. O gün gördük ki tüm ülkenin kalbi bizimle atıyor, gözyaşları bizimle akıyor. Ve inandık ki bu cennet vatanın her ferdi bizimle beraber bu şehri ayağa kaldıracak. Şimdi Hataylı iline, köyüne, mahallesine, insanına, hayvanına, geleneğine, geleceğine, kısacası şehrine sahip çıkıyor. Büyük çatımız bu güzel vatandır. Özelinde ortak paydamız Hatay'dır, Hataylı olmaktır. Büyük atamızın emaneti ve şahsi meselesi Hatay hepimizin şahsi meselesidir. Tüm Hatay halkının ortak sesi olalım. Bu cefakar, fedakar, toprağına bağlı Hataylı her şeyden güzel'e layık. Kurulacak şehrin gerçek bir şehir olması için tarihine, doğasına, turizmine, tarımına, sanayisine, ticaretine, nakliyesine, sporcusuna sahip çıkmamız gerekiyor. Her konuda hep beraber. Elimizi değil, gövdemizi taşın altına koymaya hazır bir çalışma grubu olacağımıza inancım tamdır. Görevimiz doğru projelere icracılardan söz almaktır. Görevimiz bu sözlerin takipçisi olmaktır. Görevimiz doğru her işi desteklemek, yanlışa karşı tek vücut olmaktır. Bu görevleri doğru diyaloglarla sonuçlandıracak enerjiyi ben kendi yüreğimde hissediyorum. Sizin de gözlerinizle görüyorum. Biz hep beraber güzel işler imza atacak bir konsey olacağız. Ve her birimiz Hataylı'ya dokunarak sesine ses olacağız. Beyefendiler, hanımefendiler, işimiz çok, yolumuz uzun, kaybedecek vaktimiz yok. Şimdi çalışma üretme zamanıdır. Hatay Kent Konseyi'nin ilimize hayırlı olması dileğiyle konuşmamı sonlandırıyorum. Rabbim yardımcımız olsun. Saygılarımla.